Herkese merhaba. Bugün sizlere düz yazmalara uygulayabileceğiniz kolay ve gösterişli üzüm salkımı oyasını anlatacağım. Yaklaşık bir makaraya yakın ipimiz gidiyor. Çok ip yiyor. Hemen direkt e, anlatıma geçmek istiyorum. Bir tane örümcek yapıyoruz. Örümceğimizi kapatacağımız ilmeği gevşek bırakıyoruz. Kapattık. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra üstüne aldım. O e, gevşek olarak kapattığımız yuvaya batıp üç defada topluyorum. Trabzan bir, iki, üç defada. dört zincir yaptığımızda da e, dört zinciri de ilmek sayıyoruz. bir, iki oldu. Üstünü doladım. Aynı kutunun içine bir tane daha trabzan yapıyorum. üç defa da topluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Direkt sayımız üç oldu. Tekrar üstünü doluyorum. Aynı yuvanın içine üçlü trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Toplamda başta çektiğimiz dört zincirle birlikte dört tane direk oluşturduk. iki tane zincir çekiyoruz. Ara zincirimiz. Şimdi tekrar üstünü doladım. Aynı az önce yaptığımız dört trabzanın olduğu kutucuğa bir trabzan daha yapıyorum. Üçlü trabzan olacak. Tekrar üstünü doladım. Ya aynı yere tekrar dört tane üçlü trabzan yapacağım. iki oldu. Üstünü doladım. Aynı yuvanın içine batıyorum. üç oldu. Şimdi dördüncü direğimizi e, trabzan olarak değil de dört zincir çekerek yapacağız. dört, dört zincir çektim. Üstüne almadan bu da bizim dördüncü trabzanımız yerine geçiyor. Bakın. Şimdi bir tane örümcek yapıyoruz. Alt e, tığ battığımızdan bir iki yuva atlayıp üçüncü yuvaya sabitliyoruz. Bir saniye. bir iki atlayıp üçüncü tığ battısına sabitledim. Şimdi örümcek yapıyorum ve tekrar geriye dönüyorum. Örümceklerimizin başları hep e, gevşek şekilde sabitliyorum. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Üstünü doladım. Bakın üstünü dolamayın, pardon. Şuraya sık iğne ile sabitliyorum. Ve bir yuva oluşturuyorum. altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir saniye, hemen görüntü kalitesi için bir ayar yapmam gerekiyor. Şimdi e, donmalar oluyordu buraya gelene kadar. Onu ön, engellemek adına böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. altı zincir çektik. Daha önce bakın geri döndük. E, yaptığımız dört dört ara, trabzan arasında iki zincir çekmiştik. Hemen oraya sabitliyoruz. Üstüne almadan. Tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört. Pardon, dört zincir. Aynı yuvanın içine üstüne almadan batıyoruz. Ve şu şekil iki tane yuva oluşturduk. Şimdi e, çeviriyoruz tekrar. dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. İlk trabzanımız sayılacak direği yaptık. Üstünü doladım. Bakın burada yaptığımız alt, e, dört zincirli kutucuğumuzun içine batıp üçlü trabzan yaptım. Üstünü doladım. Aynı yuvaya battım. Üçlü trabzan yaptım. üç oldu. Üstünü doladım. Aynı yuvaya battım. Üçlü trabzan yaptım. dört oldu direkt sayımız. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Bu da ara zincirimiz. Üstünü doladım. Aynı yuvanın içine dört tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi dört tane zincir çekerek dördüncü trabzanımızı da dört e, zincir çekerek üstüne almadan aynı yuvanın içine sabitliyorum. Bakın şöyle e, su taşı da deniyordu başka modellerde ama bu örneğe bakın üst üste denk geldi. Şimdi bir yan kutucuğa geçmek için altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yuvanın içine sık iğne ile sabitleyip geçiş yapıyoruz.
Şuradayız bakın şu an.
Şunu yaptık. Şu modelimizi yaptık. Bir sonrakine geçtik. Şimdi burada da aynı işlemi, sürekli işlemler aynı. Sadece önemli olan geçişleri bilmek. dört tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Yaptığımız kutucuğun içine üç tane daha trabzan yapıyoruz. dört zincir zaten trabzan sayılıyor.
İki zincir çekiyoruz. Ara zincirimiz. Üstüne aldım. Aynı yuvanın içine tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. iki, üç. Dördüncü trabzanımızı dört zincir çekerek sık iğne ile yuvanın içine sabitliyoruz. Daha sonra bir tane örümcek yapıyoruz. Örümceklerinizi kısa veya çok uzun tutmayın. Aşağı tığ battısından bir iki tane atlayıp üçüncü kutunun içine sabitliyoruz. Bakın. İkinci sırayı bitirdik. Şimdi son sırayı yapacağız. Geri dönüyoruz. Bir örümcek. Üstünü tam kapatmıyoruz. Şöyle oyamı düzelteyim. dört tane zincir. Üstüne almadan örümcek başına bir kutu oluşturduk. altı tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha sonra yaptığımız trabzanlar arasındaki ara zincirlerimizi sabitliyoruz sık iğne ile. Sonra tekrar dört zincir. Buradan yukarı çıkarken model kurmuyoruz. Sadece yuvaları oluşturuyoruz. Sabitledik. Tekrar altı zincir. Hemen ara zincirin oraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yere sabitleyip kutucuk oluşturdum. Bakın üç tane yuva oluşturdum. Son sıramızı yapmak için geri dönüyoruz. Şöyle çevireyim. bir, iki, üç, dört zincir. Yani ilk trabzanımızı yapmış olduk. Üstüne aldık. Yaptığımız kutunun içine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Başta yaptığım dört zincir de trabzan olarak sayılıyor. iki tane ara zincir yapıyoruz. Tekrar üstüne alıp aynı yuvanın içine üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki, üç. Daha sonrasında dört tane zincir çekip dördüncü trabzanımızı zincir olarak yuvamızı sabitliyoruz.
Evet, üçüncü sıramızı da yaptık. Şimdi tekrar altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir altta yaptığımız yuvanın içine sabitliyoruz sık iğne ile. Ve sonrasında dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Üstünü aldım. üç tane üçlü trabzan yapacağız kutunun içine. bir, iki, üç. Başta yaptığımız dört zincirle birlikte toplamda dört trabzan oldu. iki tane ara zincir çekip üstüne alıyoruz. Aynı yuvanın içine tekrar aynı işlem. Oya çok kolay. Çok da çabuk bitiyor. Yalnız çok fazla ip yiyor. Çünkü hep dolgu. O yüzden kolay ve gösterişli bir model oluyor. Ütüye girdiğinde de kalıp gibi oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buralar hep aynı olduğu için tekrar tekrar anlatmıyorum. Oyamızı tamamlayalım. dört zincir çektim. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Çünkü başta çektiğim dört zincir de trabzana dahil oluyor. iki tane ara zincir üstüne alıyorum. Aynı yuvanın içine bir, iki, üç. üç tane üçlü trabzan yapıp dört tane zincir çekiyorum. Sabitliyorum yuvanın içine ve en son bir tane e, örümcek yapıp kapatıp alt tığ battısından iki atlayıp üçüncüye sabitliyoruz. Oyamızın tarifi bu şekilde. Bu kadar da kolay bir model. İsterseniz boncuk da takabilirsiniz. Yani kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Modelimiz kolay, gösterişli bir model. Deneyen herkese kolay gelsin.